Evet evet.
Sayın Başkan, e, bu tramvay hattıyla ilgili e, Aksu'da muhalefetin dillendirdiği başka bir söylem var. E, tramvayın Aksu merkezde durmayacağı yönünde. Bu konuda ne diyeceksiniz? İkinci olarak
Bak bir şey söyleyeyim. Tramvay Aksu'nun merkezinde durduğunda sen git onlara bu soruyu sor. Tamam. Tamam. Durdu bak de. <laughs> Allah aşkına bak kimler söylüyor bunu bilmiyorum ben ama. Sen o durduğunda bak ben şimdi nasıl söylüyorum ki Atatürk heykeliyle ilgili beni itham edenlere cevabı zamanı geldiğinde en ağır şekilde söylüyorum. Sen de bunu bekle. O tren orada durduğunda ne oldu bu duruyor burada ya. Ne diyeceksiniz? Buna benim cevap vermeme bile gerek yok.
e, iki bir soru daha soracağım başkanım size. E, Macun Deresi'nin birinci etabını yaptınız da e, ikinci etapla ilgili bir çalışma olacak mı?
Tabii tabii devam ediyoruz o çalışmaya.
Ne zaman tarih belli mi Sayın Başkanım?
Proje, projesi devam ediyor. O gün de söylemiştim zaten ikinci etabı devam edecek.
Herhangi bir tarih belli mi?
Projesini bitirmeye çalışıyoruz. Ne zaman biter Faruk Bey projesi?
Bu yılın sonuna doğru iadesini yaparız.
Evet. Projesi biter. Yıl sonuna doğru da ihalesini yaparız.